Merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü kampanyamız, bugünkü internet kampanyamız arkadaşlar, dijital operatörden hemen şöyle girelim ve sizlere göstereyim arkadaşlar. Şöyle girdiğimiz zaman dijital operatöre şu arama kısmına arkadaşlar dört buçuk G paket yazıyorsunuz arkadaşlar. dört buçuk G paket yazdıktan sonra kampanyalara tıklıyorsunuz. Kampanyalarda şöyle bir kampanya var. Şöyle açılsın tam ekranlar. Burada ise hemen ala tıklıyoruz. Burada e, sizlere e-posta istiyor. E-postanızı girin. Ben şimdi gireyim. E-postanızı girdikten sonra talebiniz alınmıştır diyecek ve S M S ile size bilgilendirilecek diyor. Hemen e, buradan tamama tıklıyoruz. Arkadaşlar size S M S ile beş dakika içerisinde e, gelecek. beş dakika içerisinde bir S M S gelecek. Buradan e, üç gigabaytınızı alabilirsiniz. Birazdan S M S gelir arkadaşlar. Sizlere de gelecektir.